Drone'u fışır fışır uçuruyor. Max Poschwald, Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu işte. İlk sezonun ilk Paralel Kapılar Kanunu. Yaptı oradan Paralel Kapılar Kanunu. Müthiş uygulandı Paralel Kapılar Kanunu. Burada gerçekten karşılıklı çok derin mesajlar. Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu müthiş uygulandı yine. İşte o inişle beraber ikinci, üçüncü kapı. Üçüncü kapı burada, dördüncü kapıyı Bryce Prestwich nasıl geçecek? Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu. Müthiş bir uygulama. Değil Cooper Groves, Sean Taylor peşinde. Cooper Groves'u sıkıştırmaya çalışıyor. Yedinci kapıdan Paralel Kapılar Kanunu'yla geçti. Şu anda bir e, batarya değişikliği. Artı kutuplar artı kutba, eksi kutuplar eksi kutba, bataryalar havaya. Tekrardan başladı Bryce Prestwich. Müthiş bir hızla tabii taze bataryayı aldı. Taze bataryayla şu anda dans ettiriyor drone'unu. Biraz denge kaybeder gibi oldu. Paralel Kapılar Kanunu geldi.
Müthiş. Müthiş.
Paralel Kapılar Kanunu geldi.
Of.
Alex Vanover ve Sean Taylor kaldı geliyor. Alex Vanover müthiş geçti.
Üf.
Alex Vanover, Sean Taylor da geliyor. Paralel Kapılar Kanunu.
Aman.
Günün ikinci Paralel Kapılar Kanunu. Sean Taylor. Bryce Prestwich Cooper Groves'u sıkıştırmaya çalışıyor. Soldan ters bir açıdan aldı. Paralel Kapılar Kanunu geldi.
Müthiş döndü. Müthiş döndü.
Paralel Kapılar Kanunu geldi.
Of.
Alex Vanover ne yapacak? İkinci kapıyı iyi geçti. Üçüncü kapı müthiş bir fren yaptı orada ve tersten girdi. Paralel Kapılar Kanunu.
Aman Kerem Tunçeri. Kerem Tunçeri.
Paralel Kapılar Kanunu.
Kerem Tunçeri. Kerem Tunçeri.
İnanılmaz. Günün en iyi Paralel Kapılar Kanunu geldi. Minchan Kim bile el kol yapıyor oradan. Bu nasıl bir Paralel Kapılar Kanunu dedi.
İnanılmazdı. İnanılmazdı.
Kalenin en tepesinden aşağı inişini gerçekleştirdi. Burada hızlandı. Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu gecenin ilk Paralel Kapılar Kanunu geldi. Corey Ibanez iyi çıkarıyor. Adam Kiki peşinde. Corey Ibanez geldi. Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu. Vanover bir de Paralel Kapılar Kanunu yaptı. Bir de Paralel Kapılar Kanunu yaptı Alex Van. Hoş olmadı. Senin de söylediğin bu çatal olayı Paralel Kapılar Kanunu. Mükemmel, mükemmel bir uygulama. Şimdi Sean Taylor. Sean Taylor orayı iyi döndü. Üçüncü kayadan Paralel Kapılar Kanunu'yla geçti. Ama oluş.
O ardından kaza, aman aman aman.
<laughs> Oo!
İşte bunu anlatıyordum, işte bunu anlatıyordum, inanılır gibi değil.
Akbilinde olan varsa bana basabilir mi diyor Luke Bannister. Thomas Pitmatta'dan Paralel Kapılar Kanunu geldi. Adam Kiki ile beraber Luke Bannister hata yaptı. Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu hem de arka arkaya. Pite girmek durumunda kaldı Luke Bannister. Young Grongson Paralel Kapılar Kanunu ile bitirdi. Mac Poschwald Paralel Kapılar Kanunu! Max Poschwald! Paralel Kapılar Kanunu günün ilk Paralel Kapılar Kanunu geldi. Sıralardan biri Arkenstore.
Arcane, Arcane Store var.
Bu arada Niklas Jung çok hızlı girdi. Paralel Kapılar Kanunu! Paralel Kapılar Kanunu üstüne çift kapı bir de. Bunu hiç görmemiştim. Bunu hiç görmemiştim. otuz altı yaşından ay yıl bir şeyler alıyorum şu anda. Bunca zamandır buralardayım, böyle bir şey görmedim. Yükseliyor. Dördüncü vites. yüz elli metreden aşağı kuş pozisyonunda iniş figürü. Kuş pozisyonunda iniş figürü. Şimdi ikinci sırada Alex Vanover, Paralel Kapılar Kanunu geldi. München kimden? Paralel Kapılar Kanunu, aman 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 aman.
İnanılır gibi değil.
Hemen üstüne kaza yaptı.
İnanılır gibi değil.
Hemen üstüne kaza yaptı.
Geçtiğimiz haftada
Yükseliş. Yükseliş. Bakın nereye çıktı. Minimum sekiz yüz metre var orası. Şimdi oradan alçak iniş. Kanatlar geçebilecek mi? Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu. Vanover Paralel Kapılar Kanunu. Paralel Kapılar Kanunu.